Nehir. Al. İçin ısınsın.
Sağ ol.
Bana da mı kızdın sen?
Kızmak değil. Öyle değil yani. Nazım bak ben her şeye tamam diyorum. Ama böyle kapının arkasında gizli saklı konuşmalar olacaksa ya olmaz böyle. Ben söyledim sana başta da olmayacak böyle diye. Bırak gideyim.
Biz şey... Hastalık durumuyla ilgili konuşuyorduk yani. Bir şey değildi.
Benimle de konuşun o zaman. Bana da anlatın. Ben sana da ona da yardım etmek için buradayım. Ama böyle kapının dışında kalacaksam...
Yok. Nehir olur mu öyle şey? Sen kapının dışında falan değilsin. Tamam. Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Bak herkes için bu durumu kabullenmek zor biliyorum. Ama senden tek bir şey istiyorum. Sakın benden bir şey saklama. Birbirimize karşı her konuda dürüst olalım. Yok değil mi benden sakladığın bir şey? Böyle gizli saklı konuşmanı gerektirecek bir şey yok değil mi?
Yok. Senden bir şey saklamıyorum Nehir. Sadece mantıklı davranmaya çalışıyorum. Herkesi idare etmek gerçekten çok zor. Bak o hastayken onu kırmamaya, seni de kırmamaya çalışıyorum. Sonra o çocuğa karşı... Yani kızıma karşı nasıl davranmam gerektiğini bulmaya çalışıyorum. Her şey çok çabuk gelişti benim için. Bir anda baba olarak buldum kendimi.
Haklısın. Ama merak etme ben seni zor durumda bırakacak bir şey yapmam. Sadece inanmak istiyorum sana artık. Evleneceğim adama güvenmek istiyorum o kadar.
Güvenini boşa çıkarmayacağım. Söz veriyorum.
Ben ilaçlarımı almayı unuttum. Doktor da vermişti ilaç. Unuttum onları almayı. Ya bir çarşıya gidip gelelim mi? Onları alayım.
Ee, sen dinlen istersen. Adını ver ben alıp geleyim, olur mu?
Yok ben de geleyim. Bir hava alırım hem.
Olur. Arabanın anahtarlarını alayım bari.
Zerrin abla. Biz bir kasabaya iniyoruz. Doktorun verdiği ilaçları almak için.
İyi güzel. Değişiklik olur sana da.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Peki siz mi ilgileneceksiniz, başkası mı?
Ben ilgileneceğim. Bak ben elimden geldiğince destek olurum size. Ama bir anda baba olmamı bekleme benden.
Alo?
Nermin Hanım merhabalar. Tahlil sonuçlarınız çıktı. Size güzel haberlerim var.
Ne haberi?
Hemen heyecanlanmayalım ama. Önceki tahlillerinizle bugünkünü karşılaştırdığımda olumlu bir seyir görünmüyor fakat kötüye gidiş de yok. Durum stabil kalmış. Bu da geç başlanmış olsa da tedaviye yanıt verdiğinizi gösterir.
Nasıl? İyileşebilir miyim yani?
Bakalım göreceğiz. Meslektaşımın tedavisi biraz daha pasifti açıkçası. Ben daha agresif bir tedavi uygulamak istiyorum. Bunun için de farklı ilaçlar reçete edeceğim size. Bu yeni ilaçlarla da daha iyiye gideceğinize inanıyorum ben. Yalnız bu ilaçların yan etkileri biraz ağırdır. Kusma, halsizlik, uykuya eğilim, mide bulantısı yapabilir. Bu durumda sakin olun.